Herkese merhaba, ben Batuhan Gündoğdu, Fragrance Batu kanalına hoş geldiniz. Geçenlerde bir genel beğeni videosu yapmıştık ve bu videoda dedik ki e, böyle yani toplumda karşılığı olmayan bazı parfümler var. Yani biz bunları e, parfüm koleksiyonerleri olarak alıyoruz ama e, insanların bir genel beğenisine uygun değil vesaire gibi bir konuşma yapmıştık. Ve o videoda aslında en çok izlenen videolardan biri oldu. Hepinize teşekkür ediyorum. Sonra aklıma bir şey geldi. Ya ben aslında Türkiye'nin en büyük, en aktif e, WhatsApp parfüm gruplarından birindeyim. Burada da hani sorsam insanlara, bir anket göndersem, en beğenilen, sizin hayatınızdaki en beğenilen ilk üç parfüm nedir diye sorsam, böyle bir anket yapsam ve sonuçlarında da bir video çeksem, ben de merak ettiğim bir anket olurdu bu. Ee, böyle bir şey yaptım. altı yüz kişiye sorduk. Çokça bir katılım oldu. Bütün gruba da teşekkür ederim. Ama bu arada WhatsApp grubu demişken arkadaşlar, yani her gün akşama kadar parfüm konuşulan, alım satım yapılan, referans vesaire, böyle bu tarz şeyleri, soruları sorabileceğiniz, bilgi alabileceğiniz müthiş bir platformumuz olduğunu düşünüyorum. Çokça da büyüttük. Destekleriniz için teşekkürler. Bu gruba katılmanızı rica ediyorum. Katılmayan varsa hala e, açıklama bölümüne e, linkini bırakacağım. Şimdi videoya geçelim. Ne yaptım? Dediğim gibi bir Google Forms'tan bir anket doldurdum ve gruba gönderdim. Ee, sağ olsun arkadaşlarımız katılımcı oldular. Gönderdiler. Daha sonra çıkan sonuçları da çokça e, sonuç olduğu için böyle kopyalayıp e, ChatGPT'ye yapıştırdım. E, ChatGPT'de de böyle e, birkaç analiz yaptık. E, çünkü şöyle bir şey oldu. Bazıları dört girmiş, beş tane giren olmuş, işte slash koymuş, tire koymuş vesaire, böyle bir ChatGPT ile biraz analiz yapmamız gerekti. Ondan sonra bir top on e, belirledik. Açıkçası beni şaşırtan sonuçlar var ama genel olarak baktığımda gerçekten beni şaşırtmadı arkadaşlar. Yani insanların demek ki genel beğenisi, gerçek hayatını, arkadaşlar bu tamamıyla gerçek hayat. Ve bir sonuçta çok kişinin katılımı ve e, bunların ortalamasını aldığımızda da gerçekten böyle şey bir sonuç çıkıyor. Gerçek hayattaki deneyimlere çok yakın bir ortam çıkıyor. Beni şaşırtanlar var. Benimkiyle çok, yani buradaki parfümlerin çoğu bende varmış. En azından ona sevindim. E, olmayanlar var. Şöyle söyleyeyim, e, onuncu numaradan başlamadan ilk üç özellikle çok dominanttı arkadaşlar. Şimdi aşağı doğru gittikçe böyle beraberlikler falan vardı. Orada böyle hani bazı eliminasyonlar yapmak durumunda kaldık. Fakat ilk üç, şunu söyleyebilirim ki çok dominant. Videonun sonunu bekleyin derim. onuncu sırada geçen beğeni videosunda ben olsam koyardım ama e, başka böyle beğenin beğenmeyenler de çok çık- çıkıyor deyip böyle listeye almadığım bir parfüm var. Dior Sauvage Elixir. Açıkçası dediğim gibi bence çok beğenilen bir D N A, çok beğenilen bir parfüm. Ee, çok erkeksi, çok başarılı. Dediğim gibi ben olsam koyarım demiştim. Arkadaşlar da onuncu sıradan e, koymuşlar.
Baktığımda şeye ee, sen kaç defa listeye alınmış, gerçekten fena değil. Birkaç böyle beraberliği olan şeyler var ama bunu daha üste koydukları için, daha fazla kişi daha üste koyduğu için bu onuncu sıra olmuş. Arkadaşlar çok başarılı. Daha iki gün önce sıktım ee, ofise giderken. Çok başarılı. Yani gerçekten çok başarılı. Normal Sauvage'dan farklı burada. Normal Sauvage'ı bilenler için söyleyeyim. Normal Sauvage'dan farklı. İnanılmaz performansı. Türkiye'de bu çok önem veriliyor. Dolayısıyla yani bu e, performans yayılıma önem verenler için de söyleyeyim. Bundan daha <laughs> performanslı ürün azdır. Acayip bir şey yani. E, kış için çok ideal. onuncu sırada Sauvage Elixir. dokuzda yine aslında benim alacağım ama buraya girmesine şaşırdığım bir ürün var. Sospiro Il Padrino. Ya arkadaşlar bunu neden şaşırdım? Evet yani bunu Türkiye'de böyle e, ne derler en çok beğendiğini söyleyen, hatta ilk değerlendirip bu, bu senenin hatta şeyi olacak. Hala da iddiam var. E, bu senenin Fragrantica listelerinde e, üst sıralarda olacak dediğim. Valla hala o iddiam var. Sospiro Il Padrino böyle ilk başta gruba koyduğumda ve bu videoları paylaştığımda böyle abi yani aslında işte o kadar da çok şey değilmiş falan filan denmişti. Daha sonra şu an görüyorum mesela alıp sürekli böyle şişesinin fotoğrafını paylaşan arkadaşlar da olmaya başladı. İş yerinden e, dediğim gibi parfümle hiç alakası olmayan bir arkadaşım bunu satın aldı. Diğer bir arkadaşım abi bana da bulur musun dedi gibi böyle e, sonradan sevme e, şeyleri, hikayeleri var. Bu da dokuzuncu sıradan girmiş. E, bakıyorum şeyine. Gerçekten başarılı arkadaşlar. Yani bu ilk ona girmesi bence bu parfümün, yeni çıkmış bir parfümün bu ilk ona girmesi çok başarılı. Şimdi benim o videodan yani e, söylemediğim bir laf vardı kendi videomda. O videodan itibarenki deneyimlerimi söyleyeyim. Arkadaşlar belki bu parfüm en beğenilen parfüm olmuyor. Burada beğenilenlere girmiş ama. En beğenilen parfüm olabilir ama en dikkat çeken parfüm oluyor arkadaşlar. Kesinlikle bunu size soracaklar. Ya abi ne sıktın ya, bir koku geliyor. Sorulacak kesin. Ha, karşıdaki kişi bunu beğenerek soruyordur, beğenmeyerek soruyordur. O ayrı bir şey ama soracak. Acayip dikkat çekici. Ben de öneriyordum zaten. Bu listeye de girmesi beni bir tık şaşırttı. Sospiro Il Padrino. sekizde bir klasik var. Nishane Hacivat. Arkadaşlar buna da şaşırdım. Şöyle Creed Aventus girer diye düşünüyordum. E, fakat Nishane Hacivat girdi. Muhtemelen Aventus'un bu batch problemleri, e, işte Hacivat'ın biraz daha yosunsu ve erkeksi olması, e, bunlar da etken olabilir. Benim de tercihim Hacivat'tı. Videomu izleyenler hatırlar. Neden Hacivat'tı? Özellikle dediğim gibi Aventus'un çok daha pahalı olması. Ayrıca Aventus'un abi iki yıl önceki batch'i ile iki yıl sonraki batch'i aynı koku, bambaşka parfümler gibi kokuyor. Hiç stabil değil. O yüzden ee, böyle bir farkı vardı. Vallahi Hacivat'ı ben çok seviyorum arkadaşlar. İyi ki aldım dediğim parfümlerden. Yosunsu, Aventus vari çizgisi. Ben çok başarılı buluyordum. Hatta bu, bu diğer ikisine göre çok daha fazla tercih edilmiş. Onu söyleyeyim. sekizinci olmasına rağmen. Ee, ben son derece başarılı buluyorum arkadaşlar. Nishane Hacivat sekiz. yedide bir efsane var. Ayrı video yapmayı düşünüyorum ama sonra vazgeçtim. Başka bir video yapacağım. Ee, Louis Vuitton'dan Ombre Nomade. Arkadaşlar bu parfüm Yine böyle benim klasik iş yeri testim. Acayip beğeniliyor. Yani size öyle söyleyeyim. Ee, Ud sev, yani parfümle alakası olmayan, udla alakası olmayan insanlarda bile acayip seviliyor. Ee, Ombre Nomade'ı dediğim gibi iş yerinde bir arkadaşıma sattım. Çok istedi. Ee, çok beğendi, sattım. Çünkü ben yeni Les Sables Roses'ın full şişesini almıştım Louis Vuitton'dan. Ee, onu sattım. Les Sables Roses'ı kullanıyorum şu ara. Fakat gerçekten bence yerini son derece hak ediyor. yedi numarada Louis Vuitton Ombre Nomade. Les Sables Roses'ta Ombre Nomade'ı biraz sert bulanlar için biraz daha gülü baskın, Ud'u biraz daha az baskın. Çok daha çok da güzel bir alternatif. Çok daha değil. Çok da güzel bir alternatif. Ee, bence ikisinin yeri farklı. Ee, yedi numarada Ombre Nomade. altı numarada e, benim favorilerimden biri var. Louis Vuitton L'Immensité. Yani ben de yapsam bu sıralamayı e, ben belki bir tık daha üste bile koyardım L'Immensité'yi. Genel beğenisi en yüksek parfümler. Grubun en beğenilen on beş parfümü e, listesinde. Arkadaşlar bu, bu yani dört mevsim, her durum, her zaman, her mevsim, her ortam al sık. Şöyle ben daha önce videoda söylemiştim. Eğer benim işte on beş bin lira bütçem var. Bir parfüm alacağım ve ben bunu sıkacağım abi. Benim öyle koleksiyon koleksiyon uğraşamam bu abi. Bu. Al geç. İşte beğeni, be, beğeni olarak da yüksek çıktı. Yani bu parfüm çok başarılı arkadaşlar. Ha, bu parfüme tek böyle e, işte e, çürük yumurta kokuyor olayı var. Arkadaşlar bunu bilimsel olarak açıklayacağım. <laughs> Merak etmeyin. Bu arkadaşlara da bir şey demiyorum. Yani yüzde on beş yirmi kadar popülasyonun kükürt bazlı kokuları, e, kükürt tonlarındaki kokuları farklı algılama durumu var. E, zencefilde de kükürt şeyi var. E, bileşeni var. Dolayısıyla buradaki çürük yumurta kokusu buradan geliyor. Bunu ChatGPT'de de sorup teyit edebilirsiniz. Hatta ChatGPT şeyi bile söylüyor. Hani o bozuk mutasyona uğramış genin ismini falan bile söylüyor. Bu bundan kaynaklanıyor. Ama arkadaşlar şunu söyleyeyim. Ben so- aşırı beğeniyorum ya. Öyle söyleyeyim. Aşırı beğeniyorum. Louis Vuitton'dan L'Immensité. beş numarada şişesini daha yeni sattığım ve o e, videoda da şey demiştim. Her video, her listeye girecek galiba bu parfüm demiştim. Parfums de Marly'den Layton. Arkadaşlar Layton'u o videolarda da söylemiştim. Güvenilir bir liman. Genel beğenisi çok yüksek. dört mevsim kullanabilirsin. Elma, tarçın, e, vanilya. Yani inanılmaz bir kombinasyon. E, çok başarılı arkadaşlar. Alın, kullanın. Yani son beştenin performansı iyi değil deniyor falan ama yani okey. Bence sizi idare edecektir. Listeye gireceğini kesin beklediğim parfümlerden biriydi. Parfums de Marly Layton. Evet, dört numarada bende olmayan bir parfüm var. Ee, evet ilk üçten böyle bir tık geride değil mi? İlk üç çok domine arkadaşlar. İlk üç birçok kişinin listesinde olan itemlar. dört biraz daha az kişinin listesinde var ama e, yani o da böyle istikrarlı bir şekilde hep konmuş. Beni şaşırtan ama bende olmayan bir ürün Initio'dan Side Effect.
Aslında Side Effect e, Sospiro Il Padrino ile işte böyle D N A'sı benzetilen ürünlerden biri. Ben o zaman videoda şey demiştim. Ben Il Padrino'yu daha çok beğeniyorum demiştim. Bunun sebebi de şuydu. E, Side Effect'teki tütün havası, ben sevmiyorum tütün notalarını demiştim. E, fakat bu tabii ki tamamıyla kişisel. Tütün notasını çok seven insanlar var. Dolayısıyla onu tercih edenler de var. Ben çok yakın buluyorum. İkisinin de e, listeye girmesi aslında şey de olmuş. Yani bu listenin biraz geçerliliğini de aslında göstermiş. Sonuçta benzer D N A'lar e, aynı listede var. Bence güzel. Yani onun da olması bence başarılı olmuş. üç numarada Initio Side Effect. Şimdi üç numarada yine bende olmayan bir ürün. Neden? Çünkü bende L'Immensité var. E, buradan da anlayacağınız üzere benzer D N A bir ürün. üç numarada Sospiro'dan Vibrato. Arkadaşlar dediğim gibi ilk üçü bu diğer yediliden e, son derece ayırmak isterim. Çünkü ilk üçte dominasyon var. Özellikle birde çok dominasyon var da yani yakınlar diyelim. E, üçte Sospiro Vibrato, yani grup genelinde herkesin beğendiği niş parfüm arkadaşlar. Bu da D N A olarak L'Immensité'yi beğeniyor. Nedir bu D N A? İşte zencefil, e, bergamot, işte narenciyeler. Gerçekten başarılı. Sospiro Vibrato, Bulgari Tygar ve e, Louis Vuitton L'Immensité. Bu üçü zaten böyle yan yana giden, işte kimisi birini daha çok sever, kimisini diğerini daha çok sever. Genel beğenisi en yüksek, dört mevsim kullanılabilen parfümlerin başında geliyor. Yazlık, daha çok yazlık parfüm gibi gelse de ben dört mevsim hepsini kesinlikle öneririm. Ee, yani yine aynı şekilde listenin geçerliliğini söyleyen bir şey. Vibrato, L'Immensité arkadaşlar var. Yani ikisi de benzer D N A zaten. Siz hangisini seversiniz denersiniz ve hangisi size daha yakınsa onu tercih edersiniz ama bu D N A gerçekten beğenisi yüksek bir D N A. İkinci sırada olması beni şaşırttı. E, bu arada bir süre, bayağı bir süre bir de olmuştu. E, anketin sonlarına doğru ikiye geriledi. E, Naxos. Ben açıkçası bunu beklemiyordum arkadaşlar. Yani hemen hemen herkesin listesinde, şimdi üç, üç tane istedim ya. Hemen hemen herkesin listesinde bu, bu vardı arkadaşlar. Yani bu kadar başarılı bir parfüm, bu kadar yani e, tutulması gerçekten çok ilginç. Ben bunu Beymen'den almıştım zamanında. Şimdi çok daha ucuza bulunabiliyor. Evet güzel. Hani tarçın, e, neydi vardı bunda? Bal, lavanta e, diye hatırlıyorum. Tütün. Gerçekten hani okey, güzel ama ikinci sırada demek ki insanlar şey, ben çok şans vermedim gördüğünüz gibi, yani hala yani verdim ama hala da bayağı fazla duruyor. Demek ki şans vermem lazım. Çünkü genel beğenisi en yüksek. Demek ki insanların çevresinden en çok olumlu yorum aldığı parfümlerden biri. Ee, yani evet, ben o zaman videoda şey demiştim. Ee, en iyi niş parfüm değil ama nişe en iyi giriş olabilir demiştim. Hala aynı düşünüyorum. Demek ki yani bu da aynı şekilde düşünülüyor. Genel beğenisi demek ki çok yüksek. Ee, ben tabii biraz kış ortamlarında bunu o kadar kullanmadım. Şimdi bu e, hava, havalar yavaş yavaş soğuyor. Bir tık daha deneyeyim, bir tık daha şans vereyim buna. Xerjoff'tan Naxos ikinci sırada. Ve gelelim ve gelelim listenin birinci sırasına. Aslında yani bu kadar parfümü duyduktan sonra aslında az çok tahmin edebiliyorsunuz. Louis Vuitton Imagination.
Arkadaşlar neredeyse her listede var. Bakın bu, bu e, gruptaki kişiler şeyler, yani koleksiyonerler, çok ciddi koleksiyoner arkadaşlar var. Yurt dışından özellikle bazı koleksiyon arkadaşlarımız var. Gerçekten milyon T L'lik seviyede koleksiyonlar var. Ve bakıyorsunuz ortak nokta bu abi. <laughs> Bu yani. Ve bu, bu parfüme işte ne var ha, o kadar da şey değilmiş falan. Ya yok abi, gerçekten gerçek hayata indiğinizde en sevilen, en başarılı, en çok iltifat alınan, en çok sorulan abi Louis Vuitton Imagination. Ben de açıkçası bayılıyorum. Yani çok, şu an bile kokladım. Yani temiz, sabunsu, hafif bir çay notası, e, müthiş başarılı yapılmış bir iş. Müthiş. Ha, bunun işte şeyleri var, e, klonları var. Mesela arkadaşlar ben dinle, yani denediğim klonlarda bu benzer aynı başarıyı göremedim. Yani en çok söylenen klonu El Harameyn. İşte bak El Harameyn çok sabun, derinlik yok. Bu farklı arkadaşlar. Gerçekten farklı. Yani lafı çok uzatmadan dediğim gibi listede uzak ara. Yani ilk üç zaten uzak araydı. Bu ilk üç arasında da bir tık önde. Yani bir tık değil, birkaç tık önde. Louis Vuitton Imagination neredeyse her listede var. Neredeyse yani grubun açık ara ortak noktası diyebilirim Louis Vuitton Imagination için. Evet arkadaşlar, bu genel beğeni işi biliyorum sizin, yani herkesin en çok sevdiği noktalardan biri. Evet, bazen kendimizi memnun etme işi güzel ama çevre, yani parfüm işinde bir de şey de önemli oluyor ya, etraftakilerin de beğenmesi. Çünkü siz bir parfümü çok beğeniyorsunuz ve gidip koklatın. Benim mesela çok başıma geliyor. Ee, işte gittik İngiltere'den imzalattık parfümü, geldik. Tütün kolonyası dendi. İşte Roja'nın e, R D H B yirmi. Evet biliyorum ben hani her burun alışık değil böyle parfümlere. Okey. Fakat bunlar işte her beğeniye, her ortama genel beğenisi çok yüksek. Ve bunu sorduğumuz kişiler de parfüm işiyle haşır neşir olmuş kişiler. Lütfen bunu dikkate, dikkate alın. altı yüz kişilik WhatsApp grubumuz var. Tabii ki herkes katılmamış olabilir. Fakat çok yoğun bir katılım var. Dedim ki yani benim böyle elle ayıklayamayacağım, yapay zekadan destek almam gereken şekilde bir katılım vardı. Ve bütün bunları analiz ettiğimizde çıkan parfümler bunlar arkadaşlar. Dolayısıyla ben bu parfümlerin e, genel geçer, herkes tarafından okeylenen parfümler olduğunu düşünüyorum. Kendi listeminle de, de bayağı ortak yönler var. Buna da sevindim açıkçası. E, dolayısıyla sizlere önereceğim genel beğenisi yüksek, insanların gerçek hayatta beğeni aldığı, karşı taraftan beğeni aldığı ilk on parfümü böylece listelemiş olduk. Evet, sonuna geldik videonun. Sizlerin bu listeye eklemek istediği parfümler var mı? Bu arada yani on bir, on iki, on üç devam ediyor. Yani öyle söyleyeyim ama bayağı fark var. Yani öyle söyleyeyim. İşte Alexandria serisini görüyorum. Le Male parfümü görüyorum falan filan. Ama ya bence çok e, gerçekten şey oldu. E, adil bir e, ilk on oldu. Ama yine de sizin e, varsa önerileriniz yorumlara bekliyorum. E, bunların haricinde başka çekmemi istediğiniz video, denememi istediğiniz ürünler varsa lütfen yorumlara yazın. Bu videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere.